Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Yine size bir videomla karşınızdayım. Bugün Minecraft ama ben elmas bulursam bana ne olurmuş yapıyoruz. Fakat ben yani şu anda oyunu önden oynadığım için, videoda kendimi göstermek için oyunda e, böyle yaptığım için çok alışık değilim. O yüzden sadece zıplayacağım. Yaratıcı moddayım. Bu arada ben elmas bulmakla çalışmayacağım. Direkt elmas koyacağım ama ben elmas bulursam ben yani kendimden geçiyorum. Videoda olduğumu bile unutabiliyorum bazen yani. O yüzden böyle videodan çıktım falan demeyin yani. Videoda olduğumu unutabiliyorum bazen. Ve yüz abone ulaştım. Çok mutlu oluyorum. Sizin abone olanlara çok teşekkür ederim. Ee, sizin sayenizde e, kanalınız yüz abone ilk ulaştı diye bir şey geldi. Ee, çok teşekkür ederim. Hemen alttan öylesi yine ne yapıyorsunuz? Kırmızı abone ol butonuna tıklıyorsunuz. Buradan da beni zaten Muhammed Muaz takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Öyleyse şimdi elması koyup ben gelsem yok. Ya da elması direkt koyayım. Öyleyse hemen benim bildiğim şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Şimdi elması bir alalım abi envanterimizden. Abi fakat ben elması niye koyuyorum dersiniz şimdi. Abi hatta bir elmasın içine, bir sandığın içine mi elmas koysak? Harbiden bak. Böyle hazine bulalım. Hazine bulmuş gibi yapalım. Böyle ben abi ben elmas bulunca var ya harbiden kendimden ama gerçekten geçiyorum abi. Bildiğiniz var ya elması yani böyle görüyorum ya. Hatta ben bunu var ya gerçekten çok güzel bir şekilde görüyorum bu elması yani. Elması bildiğiniz yiyesim geliyor abi. Şimdi böyle herkes böyle videoyu yeni başlamış gibiyim böyle. Şimdi bugün bana elmas olursak yine videonun en başı gibi düşünün. Mesela şimdi ben buraları kazıyım abi. Siz görmüyormuşsunuz gibi yapın buraları. Ben buraları kesmişim, siz görmemişsiniz. Buraya ben elmas kazacağım. Yani buraya elmaslar koyacağım şimdi. Ha, buraya şimdi gömelim. Şimdi abi bak burayı gömeceğiz ya. Buraya ben haberim yokmuş gibi böyle. Tabii sizi kandırıyormuşum. Böyle haberim yokmuş gibi. Abi acaba fakat harbiden çok gizli oluyor ha. Gerçekten belki ben bunu yerine bile unutabilirim abi. Elmasları dolduralım.
Daha olmazsa daha olmazsa şey bile koyabilirim. Neyse. Şimdi şunları da ben bir envanterimde ne oluyor? Sandık açık kaldı. Ha. Bunlar da yetmezse tabii ben şurayı bir denize göndereyim. Tabii bunlar ayıp bir şey. Siz bunu gerçekte yapmayın. Oyun olduğu için ben böyle yapıyorum. Atmasaydık iyi ederdik de. Karşıya doğru yüzdü ya. Şunu da atayım. Buradakiler çaman gitsin bari. Ben ne yapayım? Böyle şimdi. Ee, ben şimdi burayı kaplayacaktım, doğru ya. Abi şimdi. Şimdi koydum. Arkadaşlar şimdi bir tane de kendimize şey alalım. Sanırım bu video kısa olacak gibi. Testler belki yaparım kendime. Elmas böyle kürek yapıyoruz abi. Böyle böyle geziyormuşuz. Böyle madenlerde geziyormuşuz. Böyle çıkmışız yola. Böyle geziniyormuşuz. Böyle geziniyormuşuz ve bir yandan burada sandık bulmuşuz. Sandık. You got a moon. Şöyle size iyice göstereyim gibi yapıyormuşum arkadaşlar. Sandık. İçinde ne var? Elmas mı? O zaman dans abi. Ver müziği. Arkadaşlar hemen gelelim. O zaman dans. Ups ups. Dararara arare. Ara anne sen bana dua et. Life life toka life life I toka life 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 toka life. I lost that I life life toka life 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 alright life. Ay gerçekten ama videoda olduğumu bile unutabiliyorum ya. Arkadaşlar normalde ben şuradan ee, şey şu yeşil şeye tıklayınca dans ediyorsunuz ya, onu yapamadım. Yapsaydım belki dans edecektim ama normalde ben bunu böyle yapabildim. Kafa salladım ama bence güzel oldu. Şimdi içindeki tüm elmasları almışız ve zenginlikten ölüyormuşuz böyle. Dara dara harare. Annem sen bana dua et, dua et. Yo yo sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
Şimdi de böyle zenginlikten kendimizden geçmişiz abi. Kendimizden geçtiğimiz için direkt kendimize bir tane elmas set almışız. Böyle hikaye gibi anlatıyorum değil mi? Zenginlikten ölüyormuşuz gibi bunu da direkt direkt almışız abi. Elmas, kılıç, sword, muvord her şeyimiz olmuş. Danstan ölüyormuşuz gibi kafa sallıyormuşuz. Alın size elmas, alın size elmas diye fırlatıyormuşuz elmas. Elmas size olsun köy halkım diye fırlatıyormuşuz ve Muhammed Muaz kanala Part iki görüşürüz. Değil. <laughs> Aa, neyse kanalı. Neyse şimdi Şimdi de böyle kendimizden geçince biz life life toka life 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 oh ya yap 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 da yap yap ya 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 ulu lu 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 la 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 la. Muhammed Muaz kanalı zengin oluyor. Muhammed Muaz kanalı zengin oluyor. Muhammed Muaz kanalı zengin oluyor. Yor yor yor. Lorke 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 lorke. Yaşasın Türkiye'm. Ölürüm Türkiye'm. Isabella seninle mezara ben. Gece gündüz mezara ben. Isabella seninle mezara ben. Gece gündüz öğlen mezara ben. Oh yeah. Fakat elmas seti üstüm bayağı büyük işte. Arkadaşlar fakat bu ee, Alex karakterini niye almıyorsunuz diyorsunuz. Alex karakteri söylemiş şimdi küfür. Ee, siz öğrenmeyin. Çocuklar benim kanalımı izliyor çünkü. Abi Alex karakteri aslında tam bir kötü bir karakter. Bobby on beş kırk beş diye bir karakter var. Ee, Bobby on beş kırk beş yani Bobby Bobby oyunda sanmayın yani. Bobby on beş kırk beş yani Bobby on beş kırk beş yazıyor. Bayağı bir efsane yani. El hareketi yapınca üstü size havaya yolluyor. Ondan sonra uçurabiliyor. Ne bileyim böyle blok silebiliyor. Size utanmasa sizi bilebilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizi seviyorum.